Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hacılar, hocalar, nineler, ebeler, dideler. Hay maşallah. Hay maşallah. Hani göremiyorum.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
İyi tatlım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bak kızım yanımda, Allah razı olsun.
Kızın kim?
Tane de kız sahibi oldu.
Bir tane de arkadaş edindim bak bir kere arkadaşım.
Hay maşallah.
Hiç bırakmıyor. Beyi de olsun yardımcı oluyor. O da yardımcı oluyor. Hepsi yardımcı oluyor. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Nasılsın? İyisin?
Buna şükür.
Aman.
Siz ne yapıyorsunuz? Yemek falan var mı?
Bugün Esra gelip yemek yapacak.
Ha, iyi iyi. Bir şeyle alıver getir de gitti.
Alırım alırım. Niye almayayım? Onlara para gitmesin. Onların parası gitmesin. Ben alırım.
<laughs> Lan öyle değil mi oğlum ya? Para gitmesin diye değil. Bir şeyle al yapısın koyuversin diye diyorsun. Hemen tersini anlama her şeyi.
Niye gelirken alsalar ya ne oluyor?
E alsınlar dedi. Tamam. Tamam alsınlar.
Ne yapıyor? Neredesiniz şimdi?
Murat Hoca'ya bak. Bak Murat Hoca'ya bak.
Ay mı? Murat Hoca'ya baksana, vallahi aynı hoca ya.
Hasta Murat Hoca hasta bak. Bak şu kızı görüyor musun şu kızı?
He. Ay prensesim benim.
Sen bu kıza bir güzel ayakkabı alacaksın.
Tamam. Alıvereyim.
Öyle yemeğe şimdi bunun anasının bana güzel bir bu kız nasıl bir ayakkabı isterse yapacaksın.
Tamam, söz. Gel.
Burcuya sıkar, burcuya sıkar alacaksın.
Kabe'den şey yaptık. Ne yapacağım ben size?
Dün ikimiz ağlaya ağlaya yıktık oraları.
Niye?
Yolu bulamadık, kaybolduk. İniyor çıkıyoruz merdiveni, iniyor çıkıyoruz bizi. Sokmuyorlar. Ağlaş ağlaş bir kaldık vallahi. İkimiz de çok bunaldı kadın. Öldü geberdi, ter içinde kaldı.
E niye? Kaçırırlardı belki sizi.
Nereye kaçıyor lan? Basmıyor, ayak basmıyor. Yer yok ki. Nasıl kaçıyor? Nereye kaçıyor?
İki boncuk buraya fazla gelir. Bir de şöyle bir şey biz şurada neydi buranın ismi otobüs durağı? Mahbeste iki tane yürüyoruz. Otobüsten indik iki tane kadın. Aa dedi Boncuk teyze sen değil misin dedi.
Evet.
Dedik
Nereliymiş biliyor musun? Tokatlı.
Dur dur.
Ha, YouTube'dan tanıyormuş.
Dur. Ha.
Sarıla sarıla bir kaldılar bana. Resimleri çekindiler. <laughs> Yüzlerimi öpüyorlar. Sanki ben de dedim kız dedim. Deli oğlan dedim. Sen hep haklısın diyorlar bana. Oğlun kavga ettiriyor diyorlar.
Bak.
Hani sen bana öyle diyorlar diyor da o adam az değil diyorlar.
Bak kocam burada kocam.
Hocaları diyor ki, bak bak bak. Aa, oturuyor bak. Bak Allah'ım sen.
Selamünaleyküm de şuna.
Ne yapıyor?
Duymaz. Ne yapsın? Senin atletlerini, eşarplarını koklayıp duruyor.
Benim atletlerden ne geziyor? Geç şuradan.
Lan Ela mı yapıyor Ela?
Bizle.
Ela ne yapsın Ela o?
Çok dua diyorsun, Ela'm kapansın diyorsun. Allah'ım içine hidayet ve Ela'mı da kapalı görmek istiyorum diyorsun. Süleyman, Berkay burada küçük küçük çocukları bir görsen şey giyiniyorlar, ihrama giyiniyorlar. Berkay bir yakışıyor vallahi şu Arap'la gibi giyinip de şuraya saklayacak.
Şimdi Berkay dün böyle küçük pastalar yapmışlar. 7 tane yedi. Bir de sığınamadı mı kusacak neredeyse. 7 tane <laughs> yedi.
Sığar.
Ana.
Eyvah eyvah. Oraya mı gittiniz?
Neyse siz konuşun da ben.
Oraya mı gittiniz dedi?
Dün akşam oraya gittik işte biz.
Ha, iyi yapmışsınız.
Aynen öyle. Öyle Boncuk Hanım.
Ya şimdi yine artık ne yapayım oğlum diyor daha vereceğin de şey yaptırtacaksın.
Ya sen ver.
Alıyorlar ama ne yapayım?
Onlardan borç al, ben hallederim.
İşte bu sefer de 2 milyon 400 lira bir gidiş dönüştürmesi.
Tamam olsun, boş ver. Bir daha gitmeyeceksin ya.
İşte bir de diyorum pişman olun oraya varınca diyorsun. Bir dönüş param kaldı onunla da yaptırayım diyor.
Yaptır yaptır, ben hallederim, sorun yok.
Bir şey almayacaksın, yaptıracaksın.
Hayır al, ben Murat'larda para varsa söyle. Ben Murat'a gelince
Bir da işte parayla yaptırdım. Bir de şey ettim ya ona verdim. Hani az bir param kaldı.
Tamam tamam canım benim, sıkıntı yok.
Hiç bir daha yaptıracaksın 2 milyon 400 de oraya ayırdım, oraya vereceğim.
Dur konuş. Kocanla da konuş. Bak orada artık kendini bir çeki düzen vermişsindir herhalde.
Bu Cuma'ya her Cuma'yı bu.
Evet al. Konuş. Aha, aha burada burada.
Vallahi onun için de namaz kıldım. Onun için de yine dua ettim. Ben onu Allah kendi bilir. Ne dirse desin dua ettim. Yine onun için de namaz kılıyorsun. Her gittiğim yerde kılıyorsun. Senin için de kılıyorsun. Onun için de kılıyorsun. Çocuklar için de kılıyorsun. İnsanlar için de kılıyorsun. Herkes için kılıyorsun. Annem için de yaptım bir tane.
Hayırlı cumalar diyor.
Hayırlı cumalar.
El salla bir.
Bırak boş.
El salla salla.
Bırak.
Bak sallaman diyor. Boş ver diyor bak.
Ya el sallasan hanım seni bekliyor.
Ya bırak.
Ya şurada bir el sallayacaksın ya.
Hayır bırak. Orada insan var. Hayır.
Kimse yok. Ay, Hayır.
Sallaman diyor. Duydun mu? Sen koca değil misin sen?
İnsan yok insan. İnsan falan yok. Kimse yok orada. Hadi salla.
Ben sallayıver yine de o sallamasın.
Ya öyle yani.
Daha akıllanmamış ya.
Ne yaptınız daha başka?
Çorba murba getirip de yapıp da yiyor mu?
Çorba getirip yapıp yiyor mu? Yiyor tabii.
Bak Süleyman ben gelmeden o evi bir temizlettiriyorsun. Esra mı temizliyor? Ne yapıyor güzel gene bir temizlettiriyor.
Evin hiçbir şey yok. Bir evi temiz pislemedik bilen biz. Her yeri tertemiz.
Ha, o camlar çerçeveli. Bak gelen giden olur ben utanıyorum. Camlar çerçeveleri bir sildi.
Her yeri tertemiz maşallah evimizin.
Tıknazı birazdan çalıştıracağım zaten. Hadi bakalım. Başka ne yaptınız?
Ne yapalım işte kendi halimize.
Ha.
Onlar giderse gidiyor, onlar gitmese herkesin insanları var gidiyorlar boyuna. Ben bu Nurdağı'na gidiyorlar, ben gidemiyorum. Ben oraya çıkamıyorum, git onun için gitmiyorum.
Nurdağı'nda ne var?
Alayaka gibi mi?
Peygamber Efendimiz oraya gizlenmiş ya müşriklerden
Alayaka var mı?
Alaka ne?
şeye.
Alayaka var mı?
Ne diyor mu?
Alayaka mı?
Ne diyor lan o?
Ha, alayaka diye sor.
Alayaka diye var mı diyor. Alayaka ne?
Bir alayaka neydi?
Alayaka kadar yüksek mi?
Alayaka kadar yüksek mi diyor daha?
Alayaka ne kalıyor? Hey, gökyüzüne yakın sanki.
O kadar.
Efendimiz oraya gizlenmiş, güvercin yuva yapmış, örümcek avı yapmış, müşrikler burada duran yok diye gitmişler. Ebu Bekir, Osman şey mi? Yanındaki kimidi birisi?
Amcası.
Amcası Müttabilip miydi?
Ebu Talip. Ebu Talip.
Ebu Talip. Onlar beraber orada saklanmış da bugün onunla oraya gidiyorlar. Yarın Taif'e gideceğiz, oraya gideceğiz. Allah izin verirse.
Anladım. İyi bakalım.
Gittik dün develere indik. Gerisin geriye ben hemen Murat bindirdi. Bir kum fırtınası kimse bakamadı dünya izine. Herkes gerisin geri kaçtı.
Devesi diyor içtin mi? Devesi diye içtin mi? Devesi diye. İçtin mi?
Yok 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 git şuradan. Lan o fakirla ne yerine bir otu şey hiçbir ot yaprak hiçbir şey yok. Yatıyorlar biniyorlar bir insan demek kum fırtınası çıktı da biz gezeleyemedik.
Gözünüze kaçtı mı kum?
Hemen beni Murat Allah razı olsun kolumdan tuttu hemen Boncuk teyze sen içeri geç dedi bana. Herkes geçti. Hayır, yine gezeleyemedik.
Orada da tanıdık.
Develerin olduğu.
Orada da tanıdıkları buldun ha.
Evet, Kabe'ye gittik. Kabe'de nasıl hemen İbrahim makamı nasıl gitti?
Ya beni sürüyor sürüyor soktu insanların içinde.
Ben gidiyorum. Yara yara yara.
Hadi Allah kabul etsin.
Gel sen yanıma gel.
Gel. Şey Burcu soktu beni.
Gidiyor.
İbrahim şeyimizin elim sürdü. Emme şeye Hacı taşına ne imkanı yok. Yetişemiyoruz. Olmuyor.
Hacer-i Esved'e şey yapmışlar. Neydi onun adı? Herkes orada duruyor.
Genç olan bir insan olup da sürüne sürüne yara yara.
Gel. Tamam ver.
Hadi. Kız telefonu istiyor Süleyman.
Hadi Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Hadi siz de Allah'a emanet. Ben demin ki dediğini duysam el sallayı diye sallamam diyor.
Hayır
Sallamaz o ya bak.
orada insanlar var diyor. İnsanlar bak el sallıyorlar sana.
Hayır kimse yok. Biz ikimiz Burcu'yla.
Öyle diyor öyle.
Salladı Burcu'yu.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Sen de salla.
Kendinize iyi bakın hadi.
Salladım ben de salladım.
Kim o arkadaş mı?
Burada buraya gelen var diye buraya gelen o. Hadi.
Gözlüklü ya.
Evet.
Ha.
Gözlük takmış orada.
Tanımadın mı amca?
Tanımamış seni.
Açık gördü, açık gördü o yüzden tanımadı. Şu an kapalıyım daha bundan sonra söyleyeceğim.
Şimdi kabuklu olmuşsun ya o yüzden şu anda kabuklu olmuşsun ya kabuklu.
Bundan sonra bunu yapacağım. Söz verdim.
Bak ne diyor, duyuyor musun?
Bak Burcu söz verdi böyle duracak bundan sonra.
Hadi inşallah hadi bakalım görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi Allah'a emanet olun yavrum.
Selam söyle hadi.
Allah razı olsun. Ömrünüz uzun olsun.
Hadi dikkat.
Allah seni de nasip etsin ya.
Burcu. Burcu. Burcu.
Ecem.
Annemin eğer parası biterse sizde varsa destek verin ben gelince vereceğim size.
Yo şey yaptı zaten. O 200 verecekti şeye de o arabacılara ben yaptırdım. Vermedik.
Bir daha yaptıracağım.
Onu koydu yanına.
Bir daha yaptıracağım işte.
Daha ne yapacağım?
Yaptıracağım bir tane daha.
Tamam bir tane daha o zaman şey.
Bana oraya gidince Süleyman da diyor pişman olurum.
Tamam işte pişman olma diyoruz biz sana.
Ha, yap.
Biz dedik ki iki kere yaptı. Biz de dedik hani gücün yok iki kere yeter sana dedik. Şeyde dedi ki Kervan da dedi ki neydi onun adı? Tavaf, ben de dedi tavaf yaptırım dedi. Tavafta şey normal toplu tavafa gidemiyoruz. Ondan sonra sen dedim alıp götüreceksin yaptıracaksın. Ondan sonra öyle bir şey oldu yani.
İyi tamam. Siz dediğim gibi parası biterse destek verin ben halledeceğim tamam.
Ha yok yok bir sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
Parası var.
Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.
Hadi oldu
Görüşmek üzere.
İyi tamam.
görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi amca görüşürüz.
Amca görüşürüz diyorlar. Hadi bakalım. Dikkat edin. Hadi bay bay. Aşkım benim.
Bak yine ayakkabıyı unutma.
Görüşürüz. Tamam Lina sana ayakkabı alacağım tamam mı?
Ayakkabı alacak mısın?
Kaç numara giydiğimi söyle.
O da zaten Allah'tan ayakkabı istemişti. O da sana nasip oldu.
Tamam gelince beraber gideriz.
Kaç numara?
Hay, beraber gider alırız biz. Beraber gidip alacağız.
Beraber gider alırız diyor.
Beraber gidip alacağız.
Onu söylemeyin diyor.
Tamam.
<laughs>
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi hoşça kal. Bay bay.
Hadi güle güle.